Merhaba sevgili dostum. Hepimizin olumlu ve olumsuz duyguları vardır. Olumlu duyguları seviyor olsak da olumsuzları hayatımızda pek istemeyiz. Hiç olmasın deriz ama bu gerçekçi değildir. Hepimizin utanç, suçluluk, hayal kırıklığı, korku duyguları vardır. Normalde bu duygular nasıl ki olumluları sağlıklıysa bunlar da sağlıklıdır. Ama biz bazen bu duyguları bastırmak, etrafımızdaki insanlardan gizlemek isteriz ve sanki hiçbir şey olmamış gibi, her şey yolundaymış gibi onları en derinimize böyle bastırırız. Ama bir duyguyu bastırdığın zaman o ortadan kaybolmaz. O hayatının bambaşka alanlarında kendini göstermeye devam eder. Bir hayalet gibi gölgesi her yerde gezinir. Bazen hayatını ciddi anlamda olumsuz etkileyebilir. Yani bir duyguyu bastırıyorsan, bir yerde sorun varsa ve sorun yok gibi davranıyorsan o bambaşka alanlarda bazen çok daha yıkıcı bir hale getirebilir hayatımızı. Çok daha olumsuz etkilere sebep olabilir. Bu videoda sana bastırdığın duygular olabileceğini, ki bazen bunu özellikle söylüyorum, İnsanlar kendileri bile farkına varmıyor duygularını bastırdığını. İşte bu videoda bastırdığın duygular olabileceğini gösteren bazı özellikleri anlatacağım sana. İlk olarak şunu söylemek isterim. Kendi değerimiz vardır ya. Mesela kendini nasıl hissediyorsun? Bu noktada duygularını bastıran insanlar etrafındaki insanlarla devamlı bir rekabet halindeymiş gibi hisseder. Mesela devamlı kıyaslar. Eğer bir başkasından iyi ise o zaman kendini harika hisseder. Ama bu çok değişken bir değer duygusudur ve devamlı kendini kanıtlamak zorunda hissedersin. Biri senden daha başarılıysa, biri senden daha güzelse, birinin sevgilisi varsa, birinin sevgilisi güzelse, yakışıklıysa, birinin daha samimi arkadaşı çoksa, böyle devamlı ölçüm yaparsın ve bir noktada geri düştüğün anda dersin ki ben bir şeyi başaramadım, ben değersizim, ben bir paçavra gibiyim. Yani kendi ölçümünü devamlı diğer insanlar üzerinden yapıyorsan ve onlardan daha iyi olmaya çalışıyorsan bu senin bastırdığın duygular olabileceğini gösterir. Bir diğer şey de mesela bir psikoloji kitabı okuyorsun. Diyelim ki e, bağlanmayı anlatıyor, narsistleri anlatıyor, aile yaşantısını anlatıyor, travmaları anlatıyor. Bir kısmını okurken o kadar kötü hissediyorsun ki kendini. Adını bile koyamıyorsun. Yani e, sana bir şeyler çağrıştıran bir kısım varsa orada çok rahatsız hissediyorsun. Bir roman okurken, bir televizyon izlerken, bir dizideyken mesela bazı sahneler bir ilişkiyle ilgili olabilir, aileyle ilgili olabilir. İzlediğinde çok kötü hissediyorsan ve adını koyamıyorsan, hemen o anda o diziyi, kitabı kapatmak istiyorsan, uzaklaşmak istiyorsan bu da yine bastırdığın bazı şeyler olduğunu gösterebilir. Benim bir kitabım var, Senin Suçun Değil diye. Birazcık böyle geçmişi, bağlanmayı, travmaları anlatan bir kitap. Ben yüzlerce kişiden mesaj aldım. Hocam bu kitabı okudum, işte yirminci sayfaya geldim, otuzuncu sayfaya geldim, ağlama krizi geldi. İşte çok kötü hissettim, bu çok kötü bir kitap, beni mahvetti, psikolojimi bozdu diye.
Halbuki ben orada sadece geçmişte başımıza gelen bazı olayları anlatıyorum ve bunların yetişkinlik yaşamımızdaki etkilerini. Eğer sen bir şeyleri bastırıyorsan, o da onu çağrıştırıyorsa, bu sende böyle bir duygu ortaya çıkartıyorsa bu da bastırdığın duygular olduğunu gösteren işaretlerden biri. Her şey çok yolundaymış gibi gidiyor. Sabah kalkıyorsun mesela, harika hissediyorsun. Aynaya bakıyorsun, aa çok güzelim, çok yakışıklıyım diyorsun. Ve gün içerisinde minicik bir şey ters gidiyor. Ya da beraber çalıştığın insanlardan birisiyle minicik bir kriz yaşıyorsun. Ve bu seni yıkıyor, mahvediyor. Yani minicik bir şey aslında. Zihninin mantıklı tarafı onun çok küçük olduğunu söylüyor ama ikna edemiyorsun kendini. Dünyanın alt üst oluyor. Sanki hiçbir şey başaramamışsın gibi, hiçbir ilişkin güzel değilmiş gibi, her şey berbatmış gibi hissediyorsun. Minicik şeyler her şey yolunda gidermiş gibi görünürken bile seni yıkmaya yetiyorsa, minicik bir eleştiri bile olsa bu da yine senin bir şeyleri bastırdığını gösteriyor olabilir. Duygularını bastıran insanlar yalnızlıktan özellikle kaçınabilir. Çünkü yalnız kaldığı zaman o bastırdığı şeyler yukarı çıkar ve içeride böyle kaygıya sebep olabilir. İnsan içinden konuşmaya başlar, hatırlamaya başlar. Bunu yaşamamak için mesela gereksiz sosyallik yaşayabilir. Sevdiği insanlar olsun, sevmediği olsun, yerli yersiz bir sürü insanla devamlı bir böyle atraksiyon peşinde olabilir insan. Bazıları işkolik olabilir. Aman eve gelmeyeyim, tek başıma olmayayım, böyle düşünmeyeyim diye devamlı işe gidebilir, spora gidebilir. Kendine böyle yerli yersiz, gerekli gereksiz meşgaleler buluyorsan, yalnız kalmaktan çok korkuyorsan bu da yine yüzleşmekten korktuğun, bastırdığın duygular olduğunu gösteren şeylerden biri. Duygularını bastıran insanlarda enteresan bir şekilde sağlık kaygıları, hastalık korkusu çok fazla olabiliyor. Mesela aslında birçok kontrole gitmiş olabilirsin, defalarca doktor muayenesinden geçmiş olabilirsin. Hiçbir şey yok sende sağlık anlamında ama devamlı korkuyorsun. Ya kanser olursam, ya ölürsem, ya kalp krizi geçirirsem diye böyle devamlı araştırıyorsun, okuyorsun. Bu senin için ciddi bir sıkıntı haline gelmiş durumda. Sadece kendin için değil, bazen e, sevdiğin insanları kaybetme, onların hastalanma korkusu olarak da karşımıza çıkıyor. Mesela enteresan bir durumla karşılaşıyorum sıklıkla. Annesine, babasına, hayatındaki önemli bir figüre öfke hisseden bazı insanlarda özellikle o öfke onları kaybetme korkusuna dönüşebiliyor. Yani o öfke bastırıyorsun ama o halde dışarı çıkmıyor. Ya onların başına bir şey gelirse diye. Ya da bu kendi hayatım içinde olabilir. Eğer anlamsız bir şekilde çok hastalık kaygısı yaşıyorsan, hastalık korkusu, kaybetme korkusu yaşıyorsan bu da yine senin bir şeyleri bastırdığını gösteren önemli işaretlerden birisi.
Kendinle ilgili algın siyah ya da beyaz şeklinde. Bazen kendini harika görüyorsun. Bazen de böyle işler biraz önce söylediğim gibi minicik ters gittiği zaman birden o yukarıda zirvede hissettiğin benlik algın diplere çöküyor. Ya harikaymış gibi hissediyorsun ya böyle paçavraymış gibi hissediyorsun. Benlik algın, kendine yönelik hissettiğin değer böyle inişli çıkışlıysa, ya yüzdeyse ya sıfırdaysa, ortası yoksa bu da yine bir şeyleri bastırdığını gösteren şeylerden bir tanesi. Çünkü o bastırılan duyguların önemli bir kısmı hissettiğimiz değer duygusunu çok fazla etkiliyor. Senin de böyle inişli çıkışlı bir değer duygun varsa, benlik saygın varsa bu da yine bir şeyleri bastırdığını gösteren şeylerden birisi. Son bir şey daha söyleyeceğim bastırdığımız duygulara ilişkin. Eğer mesela tekrarlayan belirli teması olan rüyalar görüyorsan bu da yine o bastırılan duyguların işareti olabilir. En sık karşılaştığımız şeyler korku teması olabilir, utanç olabilir, suçlu hissetme olabilir, böyle çok kaygılı hissetme olabilir, sıkışmış hissetme olabilir. Bir sefer görmekten bahsetmiyorum. Devamlı böyle aynı temayı belki bir yıldır, iki yıldır görüyorsan bu senin bir şeyleri bastırdığını, özellikle o bastırdığımız duygu rüyada ortaya çıkabilir. Bu noktada tekrarlayan bir rüya kalıbın varsa ve sana hissettirdiği bir duygu varsa oraya eğilmek gerekiyor. Şimdi duyguları neden bastırmamalıyız biliyor musun? Bastırdığımız duyguyu hissetmiyor olsak da o bizim hayatımızı etkilemeye devam ediyor. Sadece bunu belki birisine anlatmak, bir kağıda yazmak, sadece zihnimizde onu yeniden düşünmek bile bize çok iyi geliyor. O yüzden terapilerde terapist bir öneri vermese bile danışan duygusunu aktardığı zaman bir noktada iyileşmiş olarak çıkıyor seanstan. Biz o duyguları içeride ilk haliyle muhafaza ettiğimiz zaman ne oluyor biliyor musun? Sen beş yaşındasın. beş yaşındaki çocuğun utanç duygusunu kırk yaşında yaşamaya devam ediyorsun. Halbuki kırk yaşının o beş yaşındaki utanç duygusunu incelemesine izin verirsen bunun aslında çok da basit bir şey olduğunu yavaş yavaş kendi içinde konumlandırıyorsun ve bu dolaylı etkilerden bir şekilde uzaklaşmaya başlıyorsun. Sadece bu bastırılan duygular bu şeylere sebep olmuyor. Bazılarında cilt hastalıkları, vücut ağrıları, uykusuzluk, böyle kilo alma, duygusal yeme gibi şeylere de sebep olabiliyor. Yani bastırdığımız duygular yok olmuyor. Orada bizi etkilemeye devam ediyor. Sen de birazcık böyle kendi içine dönüp kendi içini incelersen bir şeyler bastırılmış olabilir mi? Bu söylediklerimi yaşıyorsan, biraz çalışırsan kendi üzerine çok daha iyi hissetmen muhtemel diye düşünüyorum. Bu arada eğer bu kanalı izliyorsan ve fayda gördüğünü düşünüyorsan abone olmayı unutma ve videoyu da beğendiysen beğenmeyi unutma. Kendine çok iyi davran güzel insan. Görüşmek üzere. Hoşça kal.